Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere belki birçoğunuzun bildiği ya da eksik bildiği ya da tam anlamıyla bilmediği bir e, ritüelden bahsetmek istiyorum. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine dediniz ki Türkan Hanım, bize evimizde huzurun artacağı, bereketin artacağı ve aynı zamanda e, evimizde böyle e, bolluk ve bereketin de oluşacağı yöntemleri paylaşır mısınız? Tamam, defne yaprağı tütsüsü çok bilindik bir yöntemdir ama bunu uygularken e, bazı önemli püf noktaları var arkadaşlar. Ben sizlere bunu püf noktalarıyla anlatmak istiyorum. Ev ya da e, işinizde, iş yerinizde defne yaprağı tütsüsünü yapmak ortamdaki kötü enerjiyi pozitif enerjiye dönüştüren ve binlerce yıllık da süre gelen bir gelenektir. Defne yapraklarını yakmadan önce şöyle bir dua edin arkadaşlar. Bunu yakarken o esnada içinizden niyetinizi geçirin. Yani kiminiz bolluk bereket isteyebilir, kiminiz e, huzur isteyebilir, kiminizin eve, kiminizin belki arabaya ihtiyacı olabilir. Bunu düzenli olarak şöyle haftada bir kere mutlaka uygulayın ve evinizde bunu mutfağınızda yakmaya dikkat edin. Mutfağınızda yaparsanız bütün bereket mutfaktadır arkadaşlar. Defne yaprakları kişiyi nazardan korur, stresi azaltır. Defne yaprağı yapmak ortamdaki kötü enerjiyi azalttığı için kişilerin daha dingin ve sakin hissetmesini sağlar. Özellikle stresli ortamlarda çalışanların kafalarının rahatlamasına yardımcı olur. Defne yaprağı tütsüsünün insanlar üzerinde stres azalttığı ve enerjilerinin yükseldiği gözlemlenmiş. Ben bu defne yaprağı e, tütsüsünü genelde perşembe günleri yapıyorum ben. E, bilmiyorum, benim e, rahmetlik babaannem o şekilde öğretmişti bize. Perşembe günleri e, özellikle de güneş tepedeyken tam öğle vaktinde bunu, bunu mutfağınızda bu şekilde yakıyorsunuz. Bir tütsü aparatınız varsa dalıyla birlikte tütsü aparatında mutfağınızda yakın. Birkaç yaprak yakmanız oldukça etkili olacaktır. Daha sonrasında mutfaktan çıkıp diğer odalara da geçip o şekilde evin hem ortamının daha temiz, daha steril olmasını sağlarsınız. Hem de evdeki o negatif enerjiyi gönderip Nazarı kaldırıp daha e, huzurlu bir ev ortamı olur. Diğer taraftan da şöyle bir özelliği de var bunun. Ee, yine Perşembe günü, bu benim bir e, sır tarifimdir. Yani bize babaannemizden kalan bir tarif. Rahmetlik benim babaannem çok e, bilgili, e, görgülü bir kişiydi ve kendisi uyguladığı zaman, bizler de küçüktük o zaman ama aklımızda kalan bu bilgileri tabii ki bu zamana kadar e, uyguladık. Fırsat buldukça uyguladık diyebilirim. Örneğin yine Perşembe günü güneş tam tepedeyken içinizden dua ederek bir tane defne yaprağı, üç kulhuvallah, bir elham okuyup cüzdanınızın bozuk paralarının bulunduğu yere koyuyorsunuz ve cüzdanınızı kapatıyorsunuz. Orada bunu bekletirseniz sizin hiç ummadığınız yerlerden para akışının olmasını, düzenli hayatınızın, yani düzenli bir iş hayatınızın olmasını ve gelirinizin daha iyi olmasını, aynı zamanda bolluk bereketin evinizde artmasını sağlıyor. Yani o bir mıknatıs gibi parayı cüzdanınıza çekiyor ve cüzdanınız hiçbir zaman parasız kalmıyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen videoyu beğenip tarifi çevrenizle paylaşın.